Biliyorsunuz ki bu rüzgar türbinleri yüksek dağlarda oluyor. Helikopter, uçak gibi araçların buna çarpmaması için ışık oluyor.
Şimdi biz dolabı açtığımızda ışık olmasını istiyoruz. Işık olmayınca göremiyoruz. Şimdi benim projem dolabı açtığımızda ışık yansıyor ve her şeyi görebiliyoruz. Burada dolap kapanınca yanmıyor ama açınca yanıyor iyice.
Yani diyorsun ki karanlık olduğu zaman, şu sensörümün üzerine karanlık olduğu zaman ışığımız yanıyor.
Böyle Yanıyor.
Aydınlık olunca sönüyor. Yani gece istediğimiz zaman dolabın içerisinden bir eşyamızı alabiliriz. Doğru mu?
Evet. Ve bu lamba çok güçlü olmadığı için başkaları uyuyorsa bile rahatsız da etmez.
Evet, harika. Teşekkür ederim Yağmur. Çok güzel bir proje. Evet, başla.
Ben bunu gece lambası olarak düşündüm. Kapağını kapattığımız zaman da yanıyor. Açtığımız zaman kendisi sönüyor. Ve ışık kapalı olduğu zaman da yanıyor.
Evet, şimdi bir de ışıkla deneyelim. Sen o aç kapağı. Kapağı aç. Evet, ışığı söndüreceğim ben.
Işık söndüğü zaman buradan da görebiliriz.
Evet. Bir de şu delikleri görmek istiyorum ben. Çok güzel olmuş. Eline sağlık Ecrin. Evet. Zeynep anlat.
Ben tünele girdiği zaman illa böyle karanlık oluyor bazen. Onun için fenerleri yaptım açıp kapanabilen.
Farları yaptın. Işığı kapat.
Kapanınca da böyle aydınlatıyor etrafı.
Çok güzel. Yani kendi kendine karanlığa girince açılabilen bir lamba tasarladın. Far tasarladın. Harikasın. Teşekkür ederim Zeynep.
Ben şimdi böyle arabaların geçmesi için, insanların yürüyebilmesi için, önünü görmesi için sokak lambası yaptım. Sokak lambası böyle ışığı kapatınca
Karanlık olunca, hava karanlık olunca
yanıyor. Böyle insanların önünü görmesi için böyle bir proje yaptım.
Tamam, teşekkür ederiz. Işığı açabilirsin.
Burada bizim bir evimiz var. Yani bahçe de diyebiliriz. Ve bir tane de ayımız var burada. Ayımız yanıyor. Evet, mekanizmamız bu şekilde. Burada LED'imiz var. Burada da LDR'miz var. Bu LDR karanlık olunca veya elimizle de kapatabiliriz bu şekilde. Bu ışık yanıyor. Ve ayımız yanıyor. Şimdi ben bir tane araba yaptım. Onu garaja sokunca önünü görsün diye garaja girince ışığı yanıyor.
Evet, harika. Işığı istersen uzatabilirsin ve ön tarafına da götürebilirsin, değil mi?
Evet. Annem de öyle demişti.
İstersen onu o şekilde tekrardan düzenleyebilirsin. Uzatma kablolarıyla o ışığı öne götürebilirsin. Evet, çok güzel. Yap hadi.
Şimdi benimkisi.
Hı hı. Evet.
Şimdi benimkisi, yani burayı ben kestim bardağın üstüne. Buraya değdiğimde yukarı yansıyor. Ama azıcık daha karanlık olması gerekiyor.
Evet, yine de yansıttığını görüyorum ben. Başka bir şey yap.
Başka o.
Çok güzel.
Ay. Bir de gülen yüz.
Bir de gülen yüz.
Ağzı gözükmüyor da.
Evet.
Böyle.
Harika olmuş Hamza. Tebrik ederim.
Gecenin uçunca gecenin yanan uçan balon yap insanlar gelince karanlık olmasın diye gecenin yanan ışık yaptım.
Ha, uçan balona binen insanlar var. Onlar orası karanlık olmasın diye karanlıkta yanan bir lamba yaptın. Doğru mu? Evet, söndür bakalım lambayı, yanacak mı? Evet, harika. Aferin sana seni Aycem. Teşekkür ederim.
Köpek kulübesi yaptım. Akşam olunca uyuyacağı zaman ışık yanıyor.
Karanlık olunca.
Karanlık olunca ışık yanıyor.
Evet, bunu da çatı olarak koyacağız galiba.
Evet.
Evet, çatı olarak köpek kulübemizin çatısını yapacağız ve çatının içerisinde de bir tane ledimiz var. O led de bize akşamları ışık sağlayacak. Teşekkür ederiz abi. Ne yaptın Osman'cığım?
Geceleri yanan, sabahları sönen bir tane yerde sokak lambası tasarladım. Normal sokak lambaları aydınlatıyor ama yere çok gelmiyor. Bu yerde olduğu için yeri de aydınlatıyor ve yürüdüğümüzde önümüzü görebiliyor.
Evet, karanlık yap bakalım, yanacak mı lamba? Evet, yandı. Çek, aydınlık olsun. Söndü. Bir daha karanlık yap. Evet, yandı. Evet, çok güzel olmuş. Eline sağlık Osman.
Ben karton bardakların üzerine şekil şekil keserek bir yansıtma gibi bir şey yaptım. Duvara yansıyor böyle yaptığımda. Şöyle.
Bakın ben kalp yaptım.
Böyle güzel bir var.
Hayır, bakın.
Küçük bağlantısı da var.
Harika.
Bak ben ne yaptım?
Evet, teşekkür ederim. Gayet güzel olmuş.
Ben de Murat'ın gibi gece lambası yaptım. Açılıp kapanıyor karanlıkta. Sabahleyin yanıyor. Bir yere gittiğinizde ışıkları yakmak istemiyorsanız, kişileri rahatsız etmek istemiyorsanız orada herhangi bir pil yeter, tek kablo ile birlikte, tek kablo ile birlikte ışık yakabiliyorsunuz.
Kapat ışığı.
Bu ışık.
Çek elini oradan. Evet, aç ışığı. Tamam, teşekkür ederim.
Öğretmenim, şimdi bu ışık sensörünü böyle kapattığımızda öğretmenim bu gece lambası yanıyor. Sabah da şey yapabiliriz. Öğretmenim, bunu çektiğimizde de sönüyor. Yani açılıp kapanan bir gece lambası gibi bir şey yaptım öğretmenim. Böyle.
Edebilirsin.
Tamam, şimdi burada bir tane adam var, bir de burada bir adam var. Bu adam tuvalette. Sonra bu adam geliyor, kapıyı çalmadan içeri giriyor. Sonra pardon deyip çıkarken de el alışkanlığı ışığı kapatıyor. Sonra buradaki sensör de karanlığı algılayıp ışığı yakıyor.
Bir daha yap. Harika, çok güzel.
RGB LED kullanarak böyle odamıza gece lambası yaptım.
Evet, teşekkür ederim Buğlem. Gayet güzel görünüyor.